İyi yani, mirket değil, anladın mı? Ayı. Böyle bir şey değil, ayı.
Corner. Allah aşkına bir tane şiir oku. Şu hareket bana hiçbir şey ifade etmiyor.
37 Kastamonu kontrakul ayağından kal.
Hurma çifti evinin... <laughs> Daha girmedim de. Hurma çifti evinin kapılarını Fulden Aykan kanalını açıyor. <laughs> Gel buraya gel. Yaklaş bir.
<laughs> Ardiye'den buldum gözlüğünü, ne yapayım? Neyse kendi gözlüğümü takayım.
Ağır diye mi? Tak hadi.
Bu da burada gözlük standında kalsın. Hazır mısınız? Bak bu oda öyle herkesin girebileceği bir oda değil. Her evde olan bir oda ama herkesin gireceği bir oda değil. Hani eski 90'lardaki misafir odası gibi.
Hayır, o 90'lardaki misafir odasına hiçbir anne çocuğunu sokup kirletmez. Hiç alakası yok.
Bizimki biraz farklı. Buyurun.
Görecekleriniz sizi ürkütmesin. Hazır mısınız?
<laughs> Ben de bayağıdır girmiyorum.
Darararın. Ne yapacağız?
Odayı bir gösterelim mi?
Gösterelim. Siz bir bakın odaya.
Ya dev ayna var ya.
Ya o kadar saçma şeyler var ki.
Bir şey söyleyeceğim ama bence şu bana yakışacak.
Tek tek göstereceğim. Kafan oldu mu lan senin? Benim şapkama çünkü de.
Ne dersin?
Yakıştı bak. Şöyle biraz daha kaldır.
Yakıştı mı?
Turist Ömer derler benim adıma. Ne böyle?
Bugün bu odayı topluyoruz. Saçma iş neler çıkacak ben de bilmiyorum. Biraz şey görüyorum, çıra görüyorum. Çok eski bir saat var. 13 liralık ayna var.
Aa, aynanın fiyatına bak. 13,5 lira. 13,5 TL'ye 13,5 TL bile kalmadı.
TL mi yazıyor? Ben aynayı çıkartmakla başlıyorum.
Başla, o kadar saçma şeyler var. O kadar saçma şeyler var ki. Evet, başlayalım efendim.
Evet. Bunu kutusuyla beraber koyayım mı?
Neden?
Çıkartayım. Böyle mi? Böyle çıkartayım.
Vereyim ama kutusunu da vereyim tabii. Kutusu bizde kalmasın.
Bunu aslında ben düşünüyordum bir yerlere koymayı ama nerelere koysam acaba?
Ona
Şuralarda falan çok güzel olmaz mı mesela?
tabii iki odadan, mesela şu odadan çıkarken bir de buradan gelirken insanlar çarpışmasın.
Çarpışmasınlar. Şimdi
Güvenlik. Bir evin içinde güvenlik her şey.
bu benim dedemin odası normalde. Kendine buraya oda istemişti bu ev yapılırken. Bu dedemin odası ardiye olarak kullanıldığı için şimdi dedemler buraya geleceği zaman biz şey değiştiriyoruz.
Evet. <laughs>
Oda böyle cillop gibi oluyor. Bunların hepsi bizim odaya geçiyor.
Ya odayı temizlemek saatlerimizi alıyor ama burayı böyle bu hale getirmek yaklaşık 5 dakikamızı falan alıyor.
İnşallah izlemezsin dede bu videoyu.
<laughs> Evet.
Birinci şeyden kurtulduk. Benim eşofmanlarım var burada.
Birinci
Ben bazen... Oo, benim bütün kıyafetler burada. Hop tripod.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Oğlum ne alaka lan? <laughs> Ne alaka?
<laughs> Ben toplayamam ki.
Götürecek.
Ben buradan alırım oraya koyarım. Oradan alırım oraya koyarım.
Ya bu adam Başak Burcu bak.
Bak şu markalardan gelenleri bir çıkartalım mı şuradan?
Gene sinirlendi. Çıkarttım şu koliler.
Ben... Dur bak, aynı anda birbirimize haber vererek.
Corner.
Şunları bir dışarı atalım. Şöyle.
Tumanını topla.
Dışarı atarak çözülecek mi?
Hayır, dışarı çıkardıklarımızı da yerlerine yerleştireceğiz. Bu ne ya?
Ama ne oluyor biliyor musun?
Ne bu?
Bak şimdi size göstereceğim. Clapper. Bu 90'lar Amerika'sında böyle meşhur olmuş, 80'ler Amerika'sında meşhur olmuş bir alet. Bu aletin neye yaradığını anlayabilir misiniz? Bak clapper. Clap alkışlamak demek. Clapper alkışlayan demek. Bak şimdi. Birleştirebildiniz mi?
Niye alkış?
Gel dışarıda göstereyim. Fişini çekmeyeyim derin dondurucu.
Ya bu ne yapmış biliyor musunuz? <laughs> Prizde üçlü, hani üç tane aynı anda sokabildiğimiz var ya, ondan var. Priz lazım olduğu için Aykan'a onu çıkarmış. Onda da derin dondurucunun fişi takılıydı. Üçlüyü almak için onu çıkardı ve sonra bir daha takmamış. Bütün buzluktakiler erimiş.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Dün sayemde tavuk yedi. Bak şimdi iki tane diş var, üç tane diş var. Mesela ikiliye taktım. Eve geldiniz. Lambayı yakmanız lazım. Tut bakalım. Lamba yandı bak. Fiş burada basmıyor.
Bak şimdi bir dakika.
Bak.
Bu illüzyon karşısında gözlerim kamaştı. Ya Allah aşkına. Eve geldiniz. Şunu yapmak çok <laughs> zor ya.
Hayır. Olur mu? Bak. Gördünüz mü? Bak evdesin.
Evde
Ama bak 90'larda böyle film.
<laughs> bir şey diyeceğim. Meczup gibi böyle deyip pıştım bir de ben dişliyim.
Hayır.
Islık bile çalamıyorum.
Yandı bu arada fış fış yapınca.
<laughs> Aa,
Bu tarafa takınca da üçlü. Bak mesela karışmasın.
ben hayatımda bundan daha yersiz bir şey görmedim.
Sesler karışmasın. Mesela düğündesin. Ya oynaman lazım.
<laughs>
<laughs> Biraz yerden oynaman lazım. Bak.
Çok saçma ya.
Gördün mü?
Tamam, yeni gelin peki.
Ama bak. Çok etkilemez mi? Bak düşün. Eve geldin. Hani eskiden vardı ya evlerde. Alkışla lamba açmak.
Yani 13 yaşındaysan falan etkilenirim de. 33 yaşında çok etkilemiyor beni ya. Bu kadar alkış alabilir. <laughs> Yapmayacak 2 saat başında. <laughs> Çok saçmaymış. <laughs> Şu şekilden şekle girmene değer mi?
Ya değmeyeceksin. Normalde geçerken bak böyle yapıyorsun.
<laughs>
<laughs> Atıp devam ediyorsun ya. Bir şey yok. Ben de sol elimle yapamıyorum onu.
Gözümden yaş geldi.
Hadi yürü. Sen bunu yapıyordun. Hı, gördün mü? Buraya romanlar bir gelse burası disco.
Tamam bırak şimdi. At çöpe.
Hadi devam.
Şaka şaka.
Müthiş ürün.
Evet.
Evet.
Şu masayı alalım mı?
Şimdi burayı önce boşaltıyoruz.
Evet. Önce her şeyi boşaltalım.
Peki bu koşu bandında şey mi? Halay yürüyüşü mü yürüyorsun mesela?
<laughs> Ya dur.
<laughs> Gerizekalı oldu.
<laughs> Yerine koyacağız işte, yürüyeceğiz. Yani benim dizlerim sıkıntılı olduğu için ben yürüyemiyorum. Diz ağrısı yapıyor bende ama sen de hiçbir şey yapmıyor.
Benim de göbeğim sıkıntılı olduğu için. <laughs>
Aa, ben senin verdiklerini buraya atıyorum.
Ya ben de bu zamana kadar öyle yaptığım için. Arkadaşlar bu masa güzel
Bu var çok güzel dönüştürülür biliyor musun? Dur bakayım.
olur mu acaba?
Koyayım mı üstüne?
Ne dersiniz? Yavaş bak, sakin.
Allah!
Sakin.
Tut. Durduk yere dönüşüm yaptık ya.
Ah be, boy sığmadı.
E sığmasın. Azıcık şuradan taşsın.
Bu <laughs> azıcık taşsın mı? Böyle hiç sığmıyor.
Yok. Dur bakayım.
Gene bizim proje yattı.
Yattı mı? Biz bunu başka bir şeyle dönüştürürüz. Evde niye karo var ya? Daha da saçma şeyler göreceksiniz bu arada. Bitmedi. Kaç paraya bunu dikersin?
Onu ha.
Ay.
Onu ha.
Bu şalgamın acısı.
Acısı.
Bir damlacık şey çok yakıyor.
Ya nasıl? <clears throat> Sakın.
Çok mu acı? Yok, koklayacağım. Ama hiç acı kokmuyor.
Hiç kokusu yok.
Dilimi mi değdirsen?
Yemin ederim bak bundan herhangi bir karda bir damla ya zerre ya zerre değsin sana.
Bak dilimi ucunu değdiremedim. Dilimin yanları şişenin kenarlarına değdi sadece. Bunu atalım ya. Birinin eline geçer bu, yemin ederim var ya. <laughs> Cinayet silahı gibi.
Hadi bunları.
Onlar dolaba. Hiç çıkarmayalım o yüzden. Ne kadar çöpümüz var ya.
Çöp mü?
Çöp ev diye bak. Çöp eviz biz.
Bu çöp mü?
O çöp.
Bu çöp galiba. Çöpleri dışarı atıyoruz. Bu ne?
Galiba o da çöp.
O da çöp. Bu kutuda vidalar var ama.
Şunu al, şunu al.
Bunları da sallıyorum dışarı.
Onlar da çöp. Çiçeklere dikkat et. Şu da çöp.
Bu da mı çöp?
Evet.
Biz böyle bir hava temizleyici aldık. Şimdi biz burada toz.
Baba dumanı falan.
Köyde olduğumuz için böyle onları temizlesin, rahat rahat uyuyalım diye. Köyümüzün elektriği, köyümüzde var olan elektrik bunu çalıştırmaya yetmiyor. Hava temizleyici ya.
Al.
Fişe takıp çalıştırdığım bir şey ya. Köyümüzün elektriğini böyle hayal edin. Ey yetkililer.
Trafo olmadığı için bunu çalıştıramıyorum. Çünkü eğer ben bunu çalıştırabilirsem köydeki diğer komşularımız elektrikten faydalanamıyor. Voltaj inanılmaz düşüyor çünkü.
Bir köyün elektriğini düşünün ya. Yarın öbür gün Allah korusun biri böyle ne bu?
Oksijen tüpü.
Oksijen tüpü almaya kalksa gitse o bile çalışmayacak belki. Birine elektroşok yapmak isteyeceğiz. Elektrikler yok. Düşünsene acil duruma geliyorlar. Elektriği takın diyecekler böyle.
Voltaj düşük değil mi?
Hiçbir şey olmuyor.
Tövbe tövbe ya.
Buranın elektriğini yapın ya.
Tamam hadi. Yeterince yükseldiysen hadi hadi. Şalgamlarını al.
Şalgamları dolanınca eski zaman sevdalarımı.
Ne kadar kalın sesin ya.
Ben var ya burada bir şiir okurum, hep beraber ağlarız.
Okusana lan bir tane. Allah aşkına. Allah aşkına konuşamadım. Allah aşkına bir tane şiir oku. <laughs>
Yorgo Efendi. Ya dedem bu odayı görse var ya.
Adam gerçekten.
Yapayım mı sana? Dedem bu odayı görse nasıl olur, yapayım mı?
Aykan. Bu odanın <laughs> hali ne Aykan? Bu gelin niye gülüyor bu gelin? Gelin. Ha? Gel kızım seni bir öpeyim. Gel. Gel kızım seni öpeyim.
Aynısını yapıyor. <laughs>
Gel kızım seni bir öpeyim.
Onu nereden buldun?
Bu odanın hali ne?
Bastonla
Şayze buradan. <laughs>
Dede Almanya'da yaşadı çok uzun bir süre. Gel dede buyur, hoş geldin. Gözümden yaş geldi. <laughs> Karnım ağrıdı. Gözümden yaş geldi gün. <laughs>
Ben gidiyorum. Bavulum ver. Ben bu evde bir dakika daha durmam.
Al. Dur onu yerine koyalım. Bir dakika daha durmam diyor. Hadi selametle. <laughs> Ruh hastası aynısını yaptı ya. Ay o kadar güldüm ki. <laughs> Gerçek bir dede tarağı. Ama ben dede olsam şahsen bu oda...
Gerçek bir dede tarağı mı? Senin boya tarağın o. Eskiden kalma.
<laughs>
Ya dedeciğim.
Oradan vuruyor, buradan vuruyor. Eskiden olduğu için unuttum ya. Çok uzun süredir saçımı boyamadığım için hangi malzemelerin kullanıldığını unuttum. Çok isterdim ya şu an göstermeyi.
Yok ya.
<laughs> YouTube'a çıplak Aykan Hurma şoku. Ben dede olsam bu kadar yumuşak bir tepki vermezdim bu odanın bu hale gelmesine. Avize var dolabın üstünde. Konserve yapma tencerem ve avizem var. Şu dolabın üzerine dönelim birazcıktan. Parkemsi bir şey var. Parke desem değil, folyo desem değil. Asla kapanmıyor ya. Şöyle. <laughs> Ne bu şimdi? Perili ev. Aykan az önce deden geldi.
Ha.
Hı.
Ne diyor?
Odamın diyor ağzını mısınız diyor.
Demez öyle demez.
Yok.
Öpmüştür seni alnından.
Alnımdan öptü beni.
Hı hı.
Saçlarını taradı gitti.
Taradı tamam işte ne güzel.
<laughs> Bir de bastonuyla dürttü biraz.
Heh, biraz sinirlenmiş olabilir. Şu birinci yılımızda çekmiştik bunu. Hey gidi be. Kaçıncı oldu bu? 2 oldu mu?
2 bitmek üzere 17 Aralık'ta.
Ne zaman? Bunu kutlayalım 17 Aralık'ta.
Nereye gidiyoruz akşam?
Köy pozlar veriyorlar ya böyle.
Keskin bakacaksın.
<laughs> Öyle baktım zannediyordum.
<laughs>
Bir de erkeklerin poz verirken bir ağzı var. Onu biliyor musun? Ağzım yanıyor gibi böyle. Hapşıracakla böyle ağzına biri vurmuş arası böyle.
Ha!
Bak hapşıracak gibi poz var.
Hapşıracak. Tamam bak şunu bir çıkaralım mı şuradan?
Bunu?
Hı hı.
Tamam. Buradan çıkardık. Şuraya dayıyorum.
Bak ne göstereceğim sana.
Heh. Aa!
Tarihin ilk robot süpürgemsi. İndir. Heh.
Ana.
<laughs> Ana şoka girdi.
Bak bu robot süpürge gibi dönüyor. Değil mi?
Evet. O da
Bu içine üflüyor. Şurada ayarı da var bak. Pek almıyor. İçindekileri de bıraktı ama. Atmayalım, bu güzel. Tarihi eser. Bu araba şeysi mi? Bak bunlar şey. Bu yurt dışında bir web sitesi açıldı ya hani. 4 harfli T ile başlıyor. Tem otoyolu gibi. O site var ya. Tem otoyolundan U yapıyorsun.
ama bak. Dur bir.
Tem U. Tem'den U yapıyorsun o. O siteden. Bunu da giyip göstereyim mi?
Çok isterim. Alalı 3 ay falan oldu ama hala bir kere bile giyemedim. Çünkü terzilik işi.
Yorumların neler?
Ya ben tekstil ürünlerindeki kalitesini çok beğenmedim. Çünkü ya bak gel bir. Şu naylon görüyor musun? Parlaklığı görüyor musun? Güzel mi modeli? Güzel. Bunları ben terziye götüreyim ya. Seneye yaza giyerim.
Bir güzelleşti ama bir toparlandı o da.
Kıyafetlerini alabilir miyim? Şu buzluk çantayı da verebilir misin?
Buzluk çantayı da tak tak bakalım.
Şimdi bizim merkez yolumuz uzak olduğu için giderken buzlu çanta götürüyoruz ki oradan aldığımız et ürünleri falan böyle gelene kadar erimesin diye.
Yeter mi?
Yeter mi?
Toplamamız.
Yani yeter. Şu üsttekiler ne? Onları atsak mı?
Ne çıkacağını da bilmiyorum. Bunu atalım bence yani bu.
Bence de atalım.
Neden? Neden? Niye? Niye? Ya nereye kullanacağız bunu? Kim?
Yani bir yere yama işte.
Ben böyle bir şey yok ki ama yapalım.
Ama nasıl bulsun aynısını?
Oğlum parke koyalım o zaman. Bunu bir şey oldu. Taş koyalım.
<laughs> Seni sinirlendirmek ne kadar kolay. Bir şey ikisi aynı olmasın yeter.
İkisi aynı olmasın değil. Neresi şey konuşan, saçma konuşan biri var. Ben sinirleniyorum. Salak salak diyecektim ki varlığından demedim. Ya bir şey söyleyeceğim.
Ben hiç görmüyorum orayı.
Seni böyle şeylerde ferahlatacak bir şeyim var benim.
Reklam gibi oldu.
Hayır, asla reklam değil. Ferahlatacak bir şeyim var benim. Bu evde çok işine yarayacak bir şey gördüm bu odada. Kapının arkasında merdiven var bir tane. Senin işine yarar.
Oğlum bu ne?
Ne ne?
<laughs>
Mastar.
Makmek gibi mi?
<laughs> Hayır. Şey işte hani
Benim tek şu hareket bana hiçbir şey ifade etmiyor.
çimento döktüm bir yere. Sen karşıya geçiyorsun, ben karşıya.
He,
Bunun böyle düzleme şeyini alıyoruz.
düzleme şeyi. Adı niye mastar bunun? Hiç manası yok.
Ben sana merdiven dedim ama.
Abi birbirinden saçma şeyler çıkıyor.
Oğlum ne saçma, mis gibi işte, daha ne olsun buna? <laughs>
Bak. Bunun bu odada olması zaten saçma. Yani nasıl geldi falan bilmiyorum. Hadi bir tanesini anladım. Ya neden iki boyu da bu odada var? Neden?
Bir yerlere yama yaparlar. Belki bir yerlere yama yaparlar. Aa, aynı mantık. Aynı saçmalık.
Aşağıdan konuşmam lazım.
Bunun olması ne kadar saçmaysa az önceki o onun olması da çok saçmaydı.
Benim taklidimi mi yapıyorsun?
Senin taklidini yapacaksan bu kadar yüksekten yapamam.
Hollanda Macaristan karşısında adeta gol oldu yağdı. Portakallar maçtan 8-1'lik galip ayrılırken goller 16-14 falan gibi gidiyor.
Portakallar maçtan galip ayrılırken mi?
Evet, Hollanda'ya portakallar derler.
<laughs> Ya inşallah demezler ya. Portakallar ne oğlum?
Bilirler.
Düşünsene. Hurmalar Kastamonu'dan galip ayrılırken.
Evet.
Ya ben bir meyveyle anılmak istemem doğrusu.
Oğlum ne güzel işte. Keşke Kastamonu simgesi bak. Bunu bak geçen şeyde H-Talks Hasan da söyledi. Abi bizim ayımız var. Ayı ayı. Memphis Grizzlies diye bir takım var mesela Memphis'te, tamam mı? Ayıyla ünlü. Adam ayının her şeyini satıyor. Logosu ayı, işte şapka var ayılı ve her şey ayılı. Biz Kastamonu'da ayımız var, utanıyoruz ya. Kastamonu ayılı. Lan ayı ayı daha ne güçlü bir hayvan. Mis gibi işte gücü var, kuvveti var, sesi var.
Aykan konuşmaya bak şurada başlıyor. Durduk yere yükseliyor, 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 yükseliyor.
Ya bak, haksız mıyım ama bak, ayı dediğin hayvan insandan hızlı yüzer, insandan hızlı koşar, insandan hızlı tırmanır, insandan güç, Hulk gibi bir şey.
Burada bitiyor. Çok haklısın.
Ayı işte her şeyin sembolü, güç. Bunu kullansanıza.
Bence de
Kastamonu Spor. Ayı hemen koy ayı.
biz mesela böyle cümle içinde Kastamonu ve ayıyı aynı cümlede kullandığımız zaman Kastamonular nedense bize çok gereksiz kızıyor, gereksiz yükseliyor.
Deli misiniz siz ya?
Biz seviyoruz.
Saçmalamayın. Ayı gibi güzel hayvan var mı ya?
Ayı da güzide bir hayvanımız neticesinde.
Oğlum bir de iyi yani. Mirket değil, anladın mı? Ayı. Böyle bir şey değil, ayı. Anladın mı? Ayı yani. Şu Makmek'i dışarı çıkar.
Şakamın sevilmiş olması beni biraz mutlu etti. Biraz. Ne buldun?
Gerçek baston buldum.
Aa bakayım. Aa bir şey değil mi? Bak tam genç uzakta dur.
O
Genç bakar mısın? <laughs> Çok mu deldi? <laughs> Biraz o.
ama böyle dur. Bak bu da sivri ha. Dedem acaba vampir mi? Yok, vampir değil.
Bir şey diyeceğim. Versene bir.
<laughs> Neydi o? Vampir karşıtı. Vampir karşıtı ne ya? Ne?
Hançer anti vampir.
Kastamonulu bir de. Sarımsak, vampir. Dedem Kastamonulu. Ben var ya, Kont Dracula ayağın denk al.
Kontra.
37 Kastamonu Kont Dracula ayağın denk al. <laughs> Dracula yatar yaptım. <laughs>
Şalgamların arasında çap çaplayarak açtığımız bir ışık ile elimizde sivri bir baston.
Bak. Dracula ne zaman gelir? Karanlıkta vampirler hep karanlıkta ortaya çıkar. Yapıyorsun. Vampir vampir kalmıyor. Bir ışık aydınlık. Hiçbir şey kalmıyor.
Sen kafayı yemişsin.
Şurayı hızlıca süpürelim. Halısını serelim. Sonra bunları <laughs> güzelce yerleştirelim yine buraya.
Aa.
<laughs>
Hayır, bunları buraya yerleştirmeyeceğiz. Hayır.
Aa, bunu diyordum işte.
Aa, burada.
Neyse bir reklam olur, çıkartmayayım.
Oo, burası var ya.
Fıstık arıyordum. Burası benim dağa giderken çantama koyduklarım.
Bunu asla kaldırmayacağım hiçbir yere. Çünkü evde en çok kullandığım eşyalardan bir tanesi bu küçük merdiven. Bu konuyla ilgili dalga geçilmesini ya da üzerine konuşulmasını istemiyorum ve bu konuyu burada kapatıyorum.
Yok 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 yok.
<laughs> Şunu hemen bir... Ne yapıyorsun ya?
Neyi çekiyorsun sen şimdi?
Ne yapıyorsun?
Terbiyesiz adam. Git buradan. Şunu çekseydin işte. Şu fişi.
Bu dondurucunun fişi. Kayıtlarda kalsın diye söylüyorum. Derin dondurucunun fişi. Bu fişi çekersek dolaptakiler erir. Dün eriyenleri yemek zorunda kaldık.
Yürü dedemin fişi. BKM gönderme. BKM yaz bunları. Bak çok güzel oyunculuklar. Hemen yaz bunları.
Kapat, kapat.
Beraber güldür güldüre çıkalım yaz. BKM. Bizde dedem fişi falan.
<laughs> Deli.
Yılmaz Bey. <laughs>
<laughs> Yılmaz Bey.
Ben seninle Veysel Karani'de haşlama yeme ihtimalini sevdim Yılmaz.
Yılmaz. Bari şunu şuraya yanaştıralım da.
Hı. Niye? Orada kimse yatmazken rahatsız olmasın diye mi?
Duruyor. Gelenler olabilir ya.
Zaten bunun sesinde kimse yatamaz. Bu gur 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 geceleri böyle cal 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 gül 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 dal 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 zül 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 diye ses yapıyor. Bunu Ata Demirer'e gönderme. Ata Demirer nereden çıktı? Yılmaz.
Akıyor ya, akıyor.
Hadi.
Halısını serelim.
Evet. Silmeyi bile aklına getirmiyor. Bu böyle pis işte.
Ya sileceğim.
Bunu gerçek yüzünü tanıyın. Şu dışarıdakileri birazdan alacak, videoyu kapatacak. Her şey bu çok güzel. Kapatacak. Hepsini tekrar buraya tıktıracak bana. Bir Instagram'dan takip edin. Bu Instagram'da çekeceğim, story atacağım bak. Bu halıların hepsi tekrar buraya girecek. Koşu bandı falan hikaye oraya götürdü bana yürüyecekmiş gibi hikaye. Burada duruyor koşu bandı 2 aydır neymiş dizleri ağrıyormuş. Dizlerini ağrıyorsa koşu bandını niye aldın?
Zor be Aykan.
Zorba Aykan çok yakında. Hepiniz istiyorsunuz biliyorum.
Sen?
Çok yakında. Çok.
Ben istiyor muyum? Benim rızam yok bunda.
Bir şey söyleyeceğim. Sen halka mal olmuş bir insansın. O yüzden senin rızanın bir önemi yok. Bu oyunculuğum için de Yılmaz Bey irtibata geçebilirsiniz.
<laughs>
<laughs> Aşağıda irtibat numaram var.
Konumuz hiç Yılmaz Bey değil.
Menajerime ulaşabilirsiniz.
İstemiyorum ya. Çık buradan. Ayrıca burayı silmeme fikri de senin de, halısını serelim yeter dedi. Sen kötü bir insansın. Beni yanlış insanlara... <laughs> Allah kahretsin, çok da komik.
Burası yine buraya koymuş. Temizlik böyle mi olur ya? Ben Başak Burcu olarak sana böyle mi öğrettim? Akrep!
Ne bu şimdi?
Bir zahmet siliniz ya. Pis kız bu, pis. Pis kız bu.
Ben pisim değil mi? Şeyi nereye koymuş? Bak gel gel. Görüyor musun? Yatağın üzerine koymuş.
Neyi?
Ben pisim değil mi?
Neyi?
Yer silme amacında.
Bu çarşafı değiştirmeyeceğiz mi? O kadar süpürdük burada, yerdeki tozlar havaya kalktı. O tozlar bunun üstüne düştü.
Abi
Bunu silkeleyip süpürüp yıkamayacak mısın?
nasıl bir insan?
Bunu böyle mi bırakacaksın?
Bir şey söyleyeceğim. Yemin ediyorum, bakın yemin ediyorum Aykan böyle bir insan ve şu an size oynuyor. Aykan bunu düşünebilecek bir insan değil ya.
Ne dedi? Yılmaz Bey. Oynuyor dedi. Nasıl oyunculuk? <laughs> Yılmaz Bey. Şu kafama bunu taktıktan sonra oldu biliyor musun?
Bir şey oldu, kafama bunu taktım, bir temizlik bir başaklık yüklendi.
Kendime sabırlar dilemekten başka ne gelir ki elimden?
Arkadaşlar bu Zorba Aykan'ın yeterince geri dönüşünü almadım, haberiniz olsun. Öyle hani yoğun bir istek, yoğun bir çabayla karşılaşmadım.
Belki de takipçileriniz beni seviyordur.
Yani şöyle söyleyeyim, ilk yoruma Zorba Aykan diye bir yorum yapacağım kendi hesabımdan. Onu ne kadar beğenirseniz oradan anlaşılacak artık istiyor musunuz? O yorumun like ve dislike sayısından Zorba Aykan konsepti gelsin mi gelmesin mi onu anlarsınız. İnsanlara şey yapma. Arkadaşlar bak bir şey buldum. Hani bu yazı yazdığımız zaman böyle sildiğimiz şey vardı ya. Böyle silersin üstünü. Hatırlar mısınız? Ha, bu yani. Ne onun adı? Daksil mi Tipex mi? Şimdi bak halkın yarısı buna Daksil diyecek, yarısı Tipex diyecek. Belli bir zümreye hitap edenler Daksil diyormuş, belli bir zümreye hitap edenler Tipex diyormuş buna. Ben çocukluğumdan beri bunun ismini Tipex olarak biliyorum. Ama buna Daksil diyen de varmış. Siz ne diyorsunuz? Çok merak ediyorum. İstersen ben yapayım.
Sen böyle böyle yapıyorsun.
Sen nasıl yapıyorsun?
Bak dikine dikine yaparken.
Evet.
Öyle öyle yapıyorum.
Nasıl, parke nereyse oraya öyle mi yapılır?
Öbür türlü bana iz kalıyormuş gibi geliyor.
Peki bu silindikten sonra biz nerede bekleyeceğiz?
Şurada.
Dağınıklığın içinde.
Evet. Belki toplarız beklerken canımız sıkılır da. Ama bak mahsur kalırsın orada, inemezsin.
Niye? Ben o zaman oraya atlarım. <laughs> Senin gibi bacaklarım kısa değil ki benim. <laughs> Ama pas atıyor, pas atıyor.
Haklı da bir yandan.
Denge işte. Görüyor musun dengeyi?
Denge, yoga mı yapıyorsun sen?
Aha, Hindistan'da Yogi'den öğrendim ben bunu.
Gerçekten orada mı bekleyeceksin?
Hı, ne oldu?
Senin çorabında ne var?
Bir şey yok.
Civciv mi o?
Civciv, yumurtlamış civciv var. Hı, civciv.
Gerçekten her seferinde bu kadar saçma çorabı nereden buluyorsun ya?
Civciv, Paskalya yumurtası topuklarla buraya kadar çıkmış, anksiyetesi tuttu birilerinin.
<gasps> Ya inanamıyorum ya.
Birilerinin anksiyetesi şu an azdı.
Bak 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 nereye koydu görüyor musun?
Sana hayatta başarılar diliyorum.
Sana da rollerinde başarılar diliyorum. Çok temiz titiz rolleri yapıyorsun ya.
Rol mü? <laughs> Ya.
Rol yapıyorsun. Ve görüyoruz işte silinen yerlere basıyorsun.
Okay, belki yeterince silinmediğini düşünüyorumdur, biraz daha sil diye.
Ne oldu, beğenmedin mi sildiğim yerleri?
Yo, seni bekliyorum. Bir an önce temizle de bu eşyaları tekrar oraya tıkalım diye.
Bir dakika. Öyle bir şey olmayacak. Birazcık arkamı dönüp geliyorum.
Vallahi olacak ya. Bak ben biliyorum böyle olacak. Her seferinde ben çok titiz, pardon. Ben çok titizim, ben çok titizim. Müthiş titiz bir insanım. Hep her yeri temizlerim, şakaları yapıp ondan sonra böyle.
Ben farkındaysanız yorum bile yapmıyorum. <laughs> Yürüme bandını yerine koyuyoruz. Halıyı da yukarı koyuyoruz.
Yürüme bandını yerine buraya.
Hayır, yerine evet.
Ha, oraya.
Halıyı yukarı koyuyoruz.
Aldı yukarı koyuyoruz.
Bunları arabaya yükleriz, kutularımızı.
<laughs> Yalandan.
Kargo ile gönderilecek çünkü onlar. Zaten bu halı için...
Markadan gelen her şeyler bizde kalmıyor gördüğünüz gibi. Markadan incelememiz için gönderiliyor. İnceliyoruz ve bazen geri gönderiyoruz.
Tabii canım. Nasıldı temiz rol yapmak? Yordu mu seni?
Kayıttan çıktın mı? Çıktın mı kayıttan? Ha. <laughs> Yemedin değil mi? Ping, ping. Kayıttan çıkma sesi yok.
Kurutacak çok güzel bir aletim var. İstersen hemen kurutabilirim.
Ya of, Aykan bir tane bir şey almış, tamam mı? Yeni bir oyuncağı var.
Hemen kurut. Geliyorum, bir saniye sus. Buradaymış. Hemen geldim.
O bahsettiği 4 harfli site var ya, oradan almış. Sürekli evin içinde bununla oynuyor.
Bu herhalde markası değildir.
Bak.
Powerful Fun. Yani marka olamaz herhalde. Yerleri hemen kurutayım mı? Nasıl alet?
Olur olmadık yerlerde bunu çıkarıp suratıma sıkıyor.
Klip çekelim mi?
Beyaz elbise giyeyim verdim orayı böyle. Kurusun gelelim o zaman.
Yırtayım mı bunu?
Yırt onu kocacığım. Yırt, yırt.
Arkadaşlar böyle bir şarkı var ya. Yırt onu kocacığım yırt yırt diye şarkı var ya.
Benim kocam makas atar.
Neyse dur şimdi. Erotik erotik konuş.
Delirmiş. O artistik hareketini keşke bantı çıkardıktan sonra yapsaydın.
Görmedim ki bant olduğunu. Bu elimde görmüş olduğunuz halı.
Gördüğünüz gibi odanın muhteşem değişimi. Bu da son Selim Bey dokunuşu. <laughs>
Arkadaşlar şimdi size bir soru. Eğer bunca zamandır yaklaşık 1,5-2 senedir Fulden'i tanıyorsunuz.
Toza bak.
Yani en azından Instagram takip edenler Fulden'i tanıyor. Sizce bu odanın bu hali böyle mi kalacak yoksa benimle birlikte bir gelir misiniz şuraya? Bu gördüğünüz kısımda buradakiler tekrar buraya mı girecek? Lütfen yorumlara yazın. Instagram'dan söz veriyorum göstereceğim. Bunların ne olduğunu size benim hesabımdan ya da Fulden'in hesabından göstereceğim. Takip etmek isteyenler açıklama kısmında var. Sen ne diyorsun?
Bunların hepsi yerlerine yerleşecek ve bu odaya küçük küçük bazı şeyler girebilir ama geri kalanlar girmeyecek.
Instagram kapanışımızı yapalım mı? Abone olmayı, takip etmeyi, videoyu beğenmeyi, videoyu arkadaşınıza göndermeyi unutmayın. Fulden Darama Instagram, Aykan Hurma Instagram hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Mis gibi bir oda oldu. Dede roleplay'im çok güzeldi değil mi?
Ay evet, o beni çok güldürdü. Pardon, biraz göbeğimden destek aldım.
Görüşmek üzere.
En azından bir toplandı.